Herkese merhaba arkadaşlar. 27 Eylül Pazartesi günü için sizlere bir tane maç vermiştim. Cuma ve pazartesi günlerini biliyorsunuz pek sevmiyorum bahis açısından. Kısır bir bülten oluyor. O yüzden bugünü tek maçla geçtik ve kazandık. Şöyle göstermek istiyorum. Bu maçta Trabzonspor Alanyaspor maçına yüksek oran vardı aslında. 1.82 gibi bir orandan 2.5 altı önermiştim sizlere. Bunu önermemdeki sebep Alanyaspor'un son 3 maçta Bülent Korkmaz'la birlikte savunma anlayışını iyi oturtması ve az gol yemesiydi. Hatta bu maçı saymazsak son 3 maçında hiç gol yemedi. Galatasaray, Kasımpaşa ve Giresunspor maçlarında iyi kapandılar. Savunmada rakiplerine açık vermediler, boş alan vermediler. Bu maçta da açıkçası oranı beğendim. 1.82'lik bir oran değildi bana göre bu maçın 2.5 alt oranı. Tabii şöyle detay kısmına baktığımız zaman bu maç üst de olabilirdi. 36 ve 42'de 1-1 oldu maç. Devreye 1-1 gitti. İkinci yarı Trabzonspor 75. dakikada 10 kişi kaldı. Özellikle bu dakikadan sonra biraz Trabzonspor hücum yaptı. Alanyaspor kontra denedi. Geride açık da verdi Trabzonspor aslında. Alanyaspor da gol bulabilirdi. Trabzon da gol bulabilirdi. Ama nitekim 1-1 bitti ve bahsimiz kazandı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. 28 Eylül Salı günü sizler için iki tane maç seçtim Şampiyonlar Ligi bülteninden. Şimdi onlara geçmek istiyorum. Son günlerde güzel bir serimiz var. İstikrarlı gidiyoruz arkadaşlar. Gerek Telegram gruplarında, gerek videoda, gerekse YouTube katılda, zaten katılla Telegram'a aynı paylaşıyorum. Güzel bir serimiz var. Umarım bu serimiz güzel bir şekilde devam eder. Analiz yaparak, maçları araştırarak sizlerle en doğru bahsi buluşturmayı hedefliyorum. Bunun karşılığında da sadece sizlerden kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve videoları beğenmenizi istiyorum. Başka bir isteğim yok. Tabi Telegram grubuna veya katıla, YouTube katıla katılmak isterseniz de Instagram'dan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Salı günü için ilk maçımla başlamak istiyorum. Ajax Beşiktaş maçı. Şöyle kadroya baktığımız zaman Beşiktaş'taki sakatlar çok can sıkıyor. Artık can sıkıyor'nun da ötesine geçecek bir kelime arıyorum ama bulamıyorum. Gördüğünüz gibi yani kimse yok neredeyse ideal 11'den. Yedeklerden de birçok oyuncu sakat, cezalı. İlk 11'i çıkarmakta çok zorluk çekecek bu anlamda Sergen Yalçın. Ajax tabi geçen hafta Sporting Lisbon'a deplasmanda 5-1'lik bir skorla mağlup etmişti. Onun üstüne ligde de 9-0, 5-0 ve 3-0 kazandı. Yani inanılmaz bir form grafiği sergiliyorlar.
Ya Beşiktaş'ın da eksikleri göz önüne alındığında bu maçta ben bir fark olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Umuyorum ki çok fazla fark olmaz. Tabii ben Beşiktaşlı değilim ama temsilcimiz sonuçta çok fazla ağır hasar <laughs> almasını istemeyiz. Umuyorum ki birkaç farkla en azından, yani tabii ki puan alabiliyorsak alalım ama pek puan alabilmemiz mümkün gözükmüyor. Beşiktaş adına konuşuyorum. İnşallah 2-3 farklı yenileriz <laughs> diye umut ediyorum. Benim bu maçtaki tahminim arkadaşlar ilk yarı 1 olacak. 1.35 orandan, 1.33 orandan. Ben Ajax'ın maça hızlı başlayacağını, seyircisinin de desteğiyle bu eksik Beşiktaş'ı ilk yarıdan belki 1-0, 2-0, belki daha fazla skor olur. İnşallah olmaz ama olabilir. Soyunma odasına önde gireceğini düşünüyorum. Burada şöyle bir saçmalık var. İlk yarı 1'in oranı 1.33 ama birden 1'in oranı daha düşük sanırım. Birden 1'in oranı 1.27 idi ben baktığımda. Burada gözüküyor mu bilmiyorum ama bakacağım. Sanırım burada gözükmüyor. Gözüküyor işte 1.27. Bunu oynayacağınıza ilk yarı 1 oynayın. Hem oran daha yüksek hem de ikinci yarı maçı seyretmenize gerek kalmaz. Takip etmenize gerek kalmaz. Bu maçtaki tercihim bu şekilde. Diğer tercihim Leipzig Kulüp Brugge maçı. Bu maçta da Leipzig özellikle son haftalarda gerek Şampiyonlar Ligi'nde nitekim Manchester City ile 6-3'lük bir maç çıkardı. Son haftada daha 2 gün önce de Hertha Berlin'e 6 gol attı. Hücum anlamında çok fazla formdalar. Ve bu maçta da birden çok gol bulabilirler. 2 gol, 3 gol maçı tek başına da belki üst yapabilirler. Kulüp Brugge ise Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Paris Saint Germain'den puan alarak bütün dünyayı yanılttı diyebiliriz. Onlar da tabii güçleri, sınırları, kapasiteleri belli ama bazen sürpriz yapabiliyorlar. Bu maçta açıkçası Kulüp Brugge'de eksik görünmüyor, sakat görünmüyor. Leipzig'te de birkaç eksik var. Ama ben bu maçta Leipzig'in hücum hattındaki formuna güveniyorum. Kulüp Brugge skora belki katkı verebilir. Vermese bile Leipzig tek başına da üst yapabilir bu maçı. Ben bu maçta 2.5 üstü sizlere öneriyorum arkadaşlar. 1.42 orandan. Maçlarım bu şekilde. Yarın Telegram grubumuzda ve YouTube katılda da başka maçlara, özellikle orada kart ve korner bahislerine daha çok ağırlık veriyorum. Bazen iddaa maça doğru, maç saatine doğru açıyor kart ve korner bahislerini. O yüzden daha kolay paylaşım yapabiliyorum. Eğer katılmak isterseniz katıldan katılabilirsiniz. Telegram'a katılmak isterseniz de Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bu şekilde analizlerimi oldukça sizlerle paylaşıyorum oradan da. Herkese kuponlarına bol şans diliyorum. Hoşça kalın.